Aslı Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba savcı bey.
Buyurun, oturun lütfen. Yorgun görünüyorsunuz.
Biraz. <clears throat>
Bir şey içer misiniz?
Çay olur.
Çay. Gel.
Buyurun Sayın Savcım.
İki çay.
Derhal.
Eşinizin durumu nasıl? Tamamıyla iyileşti mi?
Ya, yani koşacak kadar, atlayacak kadar bir yerlerden iyi.
Güzel, güzel haber. Yani sizin adınıza sevindim. Siz buraya herhalde eşinizi vuranlarla ilgili bilgi almak için geldiniz. Yani ne siz ne o bir şey bilmediğinize, onları da tanımadığınıza göre.
Açtık. Ben trafik kazasının olduğu yere gidiyoruz sanırken meğer Namık Bey'in çiftliğine gitmişiz. Apar topar yaralı bir adam vardı, onun yanına gittik. Bunu ameliyat et dediler. Silah tehdidiyle tabii. Tam kaçarken pencereden Namık'ın o adamı vurduğunu gördüm. Görgü tanığı olduğum için de benim ölmem gerekiyordu, yani öyle istediler. Ferhat'a düştü bu görev. Beni ormanlık bir yere götürdü. Öldürmekle tehdit etti ve dedi ki eğer benim karım olursan, eğer bizden biri olursan sevdiklerine, ailene, hiç kimseye zarar vermem. Ben de onlara zarar gelmesin diye kabul ettim.
Aslı Hanım,
Efendim?
iyi misiniz?
Pardon. Özür dilerim, ben duymadım, ne söylediğinizi tekrar eder misiniz?
Yani ne siz ne de eşiniz bir şey bilmediğine, adamları da tanımadığına göre diyorum. Gel.
Sağ, sağ olasın. Şeker almam ben. Sağ ol.
Sağ ol. Benim aslında hiç fırsatım olmadı. Size bir teşekkür borçluyum.
Ne için?
Bu dinleme cihazıyla alakalı. Yani siz de Ebru Hanım da hayatınızı riske attınız. Hoş ben Ebru'nun böyle bir şey yapabileceğini pek zannetmezdim ama...
Yapar yapar. Ben güvenirim Ebru'ya. Savcı Bey, bir şey sormak istiyorum size. Neden Ferhat'tan bahsederken sürekli eşiniz deyip duruyorsunuz? Yani sonuçta o sizin kardeşiniz, onun bir ismi var. Niye Ferhat demiyorsunuz? Birbirinize çok benziyorsunuz biliyor musunuz? Yani bu huyunuz. O da böyle bir şeye cevap vermek istemediği zaman susmaya sığınıyor sizin gibi. Bir taş kadar sessiz olabiliyor.
Aslı Hanım, vaktiniz varsa dışarıda konuşalım mı? Yani sizin için de uygunsa. Buyurun. Biz üç kardeşiz. İşte bildiğin gibi Ferhat, ben, Gülsüm. Babamız Berber Necdet. Dürüst adamdı. Yuvarlanıp gidiyorduk işte. Tenceresinde pişirip kapağında yiyen yüz binlerce aileden sadece biri. Hala çözemediğim bir cinayete kurban gitti babam.
Allah rahmet eylesin.
Ferhat'ın gözleri önünde olmuş.
Bilmediğim bir acı hakkında ahkam kesiyorsun şu an. İnsanın babasını kaybetmesi ne demek bilemezsin. Ve umarım da tecrübe etmezsin.
Namık Bey, yani dayım işte. O zamanlar İstanbul'da, hali vakti yerinde geldi, sordu, soruşturdu. Çocuğuz o zaman yani, anlamıyoruz bir şey. Tek bildiğimiz artık babamız yok. Ferhat o zamanlar on iki yaşında.
Namık dayım aldı Ferhat'ı, gitti. Babamızın katilini bulmuş. Kana kan demiş. Adamı Ferhat'a vurdurtmuş.
on iki yaşında çocuk. Adam mı vurdurttu? Ne diyorsun? Oh!
Suçu da para karşılığı biri üstlenmiş. Suçu üstlenen iki yıl sonra bana para verdiler. Suçu üstüme yıktılar. Aslında Ferhat vurdu adamı deyince Ferhat altı yıl yedi. Namık dayı bir şekilde paçayı kurtardı. Ferhat on dördünden on sekizine kadar ıslah evi. Sonra iki sene cezaevi. Cezaevinden çıktığı gün kapıda jandarmalar bekliyordu. Askere almak için. iki bin yedi Dağlıca baskınında şehit olan on iki asker arkadaşıydı.
Yiğit Bey, siz ne yaptınız peki?
Dayım geldi toparladı bizi İstanbul'a. Öyle bir gecekonduda sığındık işte. Babamın bir lafı vardı. Çok söz yalansız, çok mal haramsız olmaz diye. Ferhat da Namık'ın pis işlerini gördüğü bir maşa oldu. Yani bu yolu o seçti. Herkes kendine bir yol seçiyor işte.